Her noktasında aynı özelliği göstermeyen karışımlara heterojen karışımlar deriz. Daha önceki videomuzda heterojen karışım çeşitlerini anlatmıştım sizlere. Şimdi burada tek tek bu karışımlar hangi karışımlar olduğunu inceleyeceğiz. Heterojen karışımlarda çoklu bir madde görüntüsü vardır. Karışımları oluşturan maddeler zaman zaman çıplak gözle görülebilir. Beklenildiğinde çökelti oluşabilir. Yine fiziksel yöntemlerle bileşenlerine ayrılırlar. Her yerinde aynı özelliği göstermez bu karışımlar. Heterojen karışımı oluşturan maddelerin tanecik boyutu 10 üzeri 6 metreden daha büyüktür diyebiliriz. Tek tek heterojen karışımların sınıflandırılmasına bakalım. Örneğin aerosoller. Dağılan fazın sıvı ya da katı, dağıtan fazın ise gaz olduğu karışımlardır. Bu karışımlara örnek olarak sisi, kirli havayı, dumanı örnek olarak verebiliriz. Kolloidler ise dağılan fazın katı, dağıtan fazın ise sıvı olduğu karışımlardır. Bu karışımlarda çıplak gözle karışımın içindeki maddeleri göremeyebiliriz. Örneğin krema, jöle, mayonez gibi karışımlarda biz karışımın içerisindeki bileşenleri tek tek ayırt etmemiz çoğu zaman mümkün olmayabilir. Böyle karışımlara biz kolloidal karışımlar deriz. Emülsiyonlarda dağılan faz da dağıtan faz da sıvıdır. Bu karışımlara örnek olarak zeytinyağı su, benzin su gibi karışımları örnek olarak verebiliriz. Burada ikili fazı çıplak gözle görebiliriz. Çünkü bu fazlar birbirine bariz bir şekilde karışmazlar ve biz de bu fazları çıplak gözle ayırt edebiliriz. Süspansiyonda ise dağılan faz katı, yine dağıtan faz ise sıvıdır. Türk kahvesi, ayran gibi örnekleri süspansiyonlara verebiliriz. Burada beklenildiğinde karışımlarda, yani süspansiyon olan karışımlarda beklenildiğinde çökelme meydana gelir. Bu karışımlarda tanecik boyutu 10 üzeri 4 ile 10 üzeri 6 arasındadır diyebiliriz. Adi karışımlara gelince bu karışımlar gelişigüzel bir şekilde bir araya getirilmiş bileşenlerden oluşur. Örneğin salata örneği, kuru yemiş karışımı örneğini bu karışımlara örnek olarak verebiliriz. Şimdi sizlere Tyndall etkisinden bahsetmek istiyorum. Bir karışımın homojen ya da heterojen olduğunu Tyndall etkisiyle anlayabiliriz. Nasıl anlarız peki? Saf suyun üzerine biz lazer ışını tuttuğumuzda lazer ışını suyun içerisinde görünmez. Bunu şöyle algılayabiliriz. Lazer ışını hiçbir saçılmaya uğramadan suyun içinden geçerek gider gibi algılayabiliriz. Peki heterojen bir karışıma lazer ışığı tuttuğumuzda nasıl bir etkiyle karşılaşırız? Lazer ışığı tuttuğumuzda heterojen karışımın içindeki taneciklere çarpan lazer ışığı saçılmaya uğrar. İşte biz buna Tyndall etkisi deriz. Yani bunu şöyle de anlayabiliriz. Kolloidal çözeltilerde bu ışık ışınlarının saçılmasıyla beraber Biz o ışınları çözelti içinde görebiliriz. İşte buna Tyndall etkisi diyoruz. Eğer tanecik boyutlarına göre çözeltileri ayırmak istersek, çözeltileri oluşturan bileşenlerin tanecik boyutu 10 üzeri eksi 9 metreden daha küçüktür diyebiliriz. Kolloidal karışımlarda ise taneciklerin boyutu, yani bileşenleri oluşturan taneciklerin boyutu 10 üzeri eksi 9 ile 10 üzeri eksi 6 metre arasındadır diyebiliriz. Süspansiyonlarda ise dağılan parçacıkların boyutu 10 üzeri eksi 6 metreden daha büyüktür diyebiliriz.